Merhaba sevgili dostum, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Valla ben iyiyim. Sevgili arkadaşlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Like'larınızı bekliyorum. Çünkü videoların devamı için bu çok önemli. Her gün falınıza bakacağım. Bunun için de desteklerinize ihtiyacım var. Bir çiçek dahi olsa yorum kısmına da yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Özel fal için biliyorsunuz videoların alt kısmında açıklamalar bölümü var. Oradan da WhatsApp numaram var. Bana ulaşabilirsiniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Hemen 30 saniyede bitirelim bu işi. Başlangıç kısmını biraz geç tabii. Neyse haliniz çıksın falınız bakalım. Oo bak. Tabak yapıştı. Yapıştı ama sevgili arkadaşım şöyle bir şey söyleyeyim sana. Kötü olayların üst üste geldiği bir zamandasın ya. Yani hep bana mı, hep bana mı diye sitem içindesin. Sitem ediyorsun karşı tarafa karşı. Yani karşındakine böyle kötü davranma gereksiniminde bulunuyorsun. Yapma bunları. İçinde bulunduğun bu karamsar durum senin hayata karşı olumsuz bakışlar geliştirmene neden oluyor. Yani üzüntülü ve talihsiz olaylar senin başarısız olmana neden oluyor aslında. Birazcık böyle pozitif düşünsen, çünkü yolun açık. Yani köprüler var. O köprülere böyle aa ne kadar uzun köprü diyorsun. Abi yürü. Azıcık yürü, o köprüleri bir geç. Bak o köprünün arkasında neler olabileceğini sen bile hayal edemezsin. Yani tamam, karmaşık bir dönem içerisine girmişsin. Kafan karışık. Karakterini ön plana çıkarmaman gerekiyor. Birazcık böyle geri planda olman gerekiyor. Yani geri planda olman gerekiyor. 3 kişi var. 3 kişiyi de karşına almışsın. Ve o kadar güçlü duruyorsun ki karşılarında ama yalnız kaldığın zaman bunlara böyle birazcık şey yapıyorsun. Bir korku oluşuyor sende. Yani onlara karşı gelemez miyim gibilerinden. Yo, gayet de güzel geliyorsun. Biraz da böyle parasal konularda biraz sıkıntın o kişilere karşı arada parasal durumlar var. Yani kısa süre önce böyle bir ilişkinin durumu var. Yani senin partnerinle ilgili, eşin veya partnerin. Yani eş, onlara artık alıştınız sevgili arkadaşlar. Partnerin diyorum, bu eşin de olabilir. Nişanlın, sözün. Yani bu ilişkide yaşadığın şeyler bu üç kişiyle alakalı çünkü onun acısını çıkartmak istiyorsun ve hala yaşıyorsun. Yapman gereken bu ilişkiyi biraz daha sağlam ele alıp karşındakine konuşman gerekiyor. Ama şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Eğer bu ilişkinin acısını çok fazla yaşıyorsan ve seni terk ettiyse, uzak diyarlara gittiyse yapman gereken bu ilişkiyi bir an önce unutup keyif aldığın aktivitelere yönelmen gerekiyor. İnsanlar rahatlamaya ihtiyaç duyarlar çünkü. Anlatabildim mi? Eğer öbür türlü kopma derecesine geldiysen hemen toparlaman gerekiyor çünkü. Yani ince bir çizgi gelmiş, sen de hemen kendini toparla ve onu tarafına çek. Ondan sonra da ne yapman gerektiğini zaten sen biliyorsun. Hiç benim de söylememe gerek yok. Bu seni daha da rahatlatacak çünkü. Hayata dair böyle inancını, sahip olduğun gücü biraz böyle şey olmuşsun. Geri plana mı itmişsin diyeyim sakın. Yani gücü korursan istediğin her şeyi alacaksın. Hayata başarılı olmanın tek nedeni kendi yapmış olduğun şeyler var ya ve nedeni olmayan kötü düşüncelerin de var aslında. Yani böyle etrafa karşı kendini karanlık gösteriyorsun. Bu düşünceler senin hayatındaki tek engelin diyebilirim. Ya da kişilere karşı. Ya bunlar engelliyor seni aslında. Bu engelleri kaldırman gerekiyor. Ya kaldırmak için de sadece senin elinde. Yani bunun için gerekli olan güce sahipsin, yani yapabilirsin. Yani o güç görünüyor. Kötü düşüncelerinden kendini arındırdığın takdirde dediğim gibi köprüler var demiştim ya, o köprülerin sonunda ne olduğunu hayal bile edemezsin. Çok güzel şeylere kavuşacaksın. Yani her zaman söylerim, unutma, insanın en büyük düşmanı kendisidir. Kendine düşman yaratma. Kendi kendine. Duygusal kimliğinden böyle kurtulmaya çalışıyorsun. Sen duygusal bir insansın ama birazcık böyle sert tarafını göstermek istemişsindir. Zaman zaman evet gösterebilirsin ama o zaman bu zaman değil. Birazcık böyle yumuşak tarafını görsünler. Çünkü yalnız ve mutsuz görünüyorsun. Yani bu nedenlerden dolayı da oldukça kendini çok yorgun hissediyorsun be güzelim. Bu nedenle ikili ilişkilerinde çok zorluk çekiyorsun. Ama dikkat etmen bir durum var. İlişkilerinde yani üçüncü kişiler seni çok etkiliyor. Hatta dedim ya hani üç kişi var. Aslında bu dördüncü kişi, beşinci kişi. Ama hani böyle genelleme yaparsak üçüncü kişiler seni çok etkiliyor. Yani böyle aldatılmak oldukça zoruna gitmiş.
Sevgili anlamında da olabilir ama başka türlü de olabilir. Yani aldatmak sadece ihanet değil. Başka türlü de aldatabilir seni. Çok zoruna gitmiş ama. Yani aldatıldığını öğrenmek senin için olumlu bir gerçek olacak aslında. Başka türlü davranacaksın. Hayata yeni bir yelken açma çabasına gireceksin ve geçmişi böyle bir kenara bırakıp sen de gardını alacaksın. İşte o köprüyü geç güzelim, geç. Alacaksın. İnsanlar geçmişlerine takılıp kaldığı sürece acı çeker. Onun için de acı çekme. Çekmeyeceksin de zaten ama yani hanene doğuyor. O güneş doğuyor, ay da doğuyor, güneş de doğuyor. Yani karanlık taraflar aydınlanıyor senin için. Yani hayat acı çekmek için oldukça kısa ve sen bunun aslında böyle farkındasın. Yani farkındalığın var, güzel. Yeni arkadaşların var, oluşmuş yeni bir ilişki. Hani olmayanlar için söylüyorum sana, aracı olacaklar arkadaşlar. Hep yeni yeni durumlar söz konusu senin için. Sevilen birisin. Yani etrafın aslında kalabalık ama itme bu kişileri. Olumsuz yönlerin arasında da hani böyle çevrende hani karanlık durumu var ya, arkandan iki yüzlüler var çevrende. Hayat seni çok kolay ekarte edebiliyor. Bu iki yüzlüler yüzünden çekmediğin kalmamış. Bir de tabağına bakalım. Of of of. Of of dedim ama. Of of oldu birazcık. Yalnız bir erkek tarafından hani çocuk isteniliyor. Yani çocuğu olsun istiyor karşı taraf ama bunun için de tabii ki vereceğin karar senin için çok önemli. Onun için de doğru düzgün karar vermen lazım. Dediğim gibi önün gerçekten böyle aydınlık. Ya. Peki sevgili arkadaşım, bence çok güzel bir faldı. Dediklerimi sakın unutma. Kısa değil falımız 8 dakika sürüyor ve yarın gene buluşacağız. Her gün senin burcunda falım var. Yapman gereken ne? Bir kere bildirim zilini aç ki haberin olsun. Yeni falın, günlük falın her gün olacak. 7/24 mü denir? Yok. Tabii tabii 7/24. Her gün falım var. Buluşmak için yapman gereken abone değilsen abone olman, bildirim zilini açman ve bu videoların devamını da istiyorsan sevgili arkadaşım senden tek istirhamım olacak. Like'larını gönderirsen ve ufak bir çiçek böcek de göndersen, bir yorum eklersen çok sevinirim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.